Yıllar önce Ege Denizi'nin kıyısında Gökkuşağı Krallığı adında bir yer varmış. Bu krallık, güzellik ve neşeyle dolu bir yerdi. Fakat bir gün, karanlık bir gölge krallığın üstüne çökmüş. Kötülük, adeta bir sis gibi her yeri kaplamış, insanların yüreklerine korku salmıştı. Krallığın kaderi, o toprakların cesur ve maceraperest prensi olan Deniz'e bağlıydı. Deniz, halkının çaresizliğini gördüğünde, içindeki iyilik ateşiyle dolup taşmıştı. Gökkuşağı Krallığını kurtarmak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Bilge danışmanlarından biri, Deniz'e şunları söyledi: Prens Deniz, senin yüreğindeki cesaret ve iyilik, krallığımızı yeniden aydınlığa kavuşturabilir. Ancak, bu yolculuk dolu dolu tehlikelerle ve sınavlarla dolu olacak. Deniz, görevini kabul ettiğini belirterek yola çıktı. İlk durağı, Uykulu Orman'dı. Bu orman, gizemli ve büyülüydü. Deniz, cesaretiyle ormandaki yaratıklarla ve büyülü tuzaklarla başa çıktı. Yolda dostlarına ve iyilik meleklerine rastladı, onların yardımıyla ilerledi. Derin bir nefes aldıktan sonra, kötülük kalesine doğru ilerledi. Kale, korku ve karanlıkla sarılmış bir yapıydı. Deniz, içindeki yürekten gelen ışıkla kaleye girdi. Kötülüğün merkezinde, krallığın huzurunu çalan, karanlık bir ayna duruyordu. Deniz, aynayı yok etmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Ayna parçalandığında karanlık dağıldı ve krallık yeniden aydınlığa kavuştu. Halk sevinç içindeydi. Deniz, krallığı iyilik ve cesaretiyle kurtarmıştı. Bilge danışman, ona krallık nişanını takarak artık o Gökkuşağı Krallığı'nın kahramanıydı. Cesur Deniz, yolculuğunun getirdiği bilgelikle döndü. İçindeki güç, cesaret ve iyilikle her türlü kötülüğü yenmek mümkündü. Gökkuşağı Krallığını kurtarmıştı ve bundan sonra da her zaman adalet ve iyilik için mücadele etmeye devam edecekti.